Herkese güzel yağmurlu bir günden şöyle kameramı da temizleyeyim. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız keyfim yerinde çünkü çok güzel bir yağmur yağıyor. O yüzden çok çok mutluyum. Şimdi ben bugün Göksu'nun videosunu seyrettim. Göksu bugün videosunda şöyle kıyma çıkartmıştı. Daha doğrusu ben videoyu seyrettikten sonra çıkarttım kıymamı. Kıymadan böyle güzelce kavurdular. Ondan sonra içerisine soğan eklediler. Ee, işte döner gibi yaptılar. Onlarda sandviç ekmeği vardı. Sandviç ekmeğiyle yaptılar ama ben normal ekmekle yapacağım. Çünkü şu an evimde normal ekmek var. Sabah almıştık. O yüzden e, bugün menümde Göksu'nun menüsü var. Göksu ve Emrah'ın menüsü var arkadaşlar. Onu yapacağım. E, döner yapacağım yani ben de. Ev usulü döner. Hatta arasına soğan koydular. E, farklı şeyler de koyulabilir yani. Domates koydu. Domates koydu mu ya? <laughs> Hatırlayamıyorum ama domates de koymayı düşünüyorum ben. Ekmek arası şöyle güzel bir e, döner yapmayı düşünüyorum ve bir de dondurulmuş patatesim var. Yanına da ondan yaparım. Mis gibi bir akşam yemeği olur. Saat de zaten şu anda beşe yirmi var. Ben birazcık acıkmak üzereyim. Mutfakta çok işim vardı arkadaşlar. Dün gece e, artık böyle geç yatmalarım var diye benim. Onlardan dolayı herhalde vücudum çok çok yoruldu ve dün gece erkenden daha saat on birde hemen dedim ben koşayım yatayım. Yoksa uykum kaçacak. Yine dörtlere beşlere kadar kalıyorum çünkü baş, başka türlü olunca. Bir uyumuşum bugün. O kadar çok uyumuşum ki on bir buçukta yattım gece. Ee, sabah da yine on birde kalktım arkadaşlar. Vallahi çok güzel uyumuşum. Of, dışarısı var ya, o kadar çok yağmur yağıyor ki. Ben bugün aslında yine Ikea'ya gitmek istiyordum. Samet dedi hava çok kötü dedi, boş ver gitmeyelim. O yüzden evde kaldık. O da bugün tıraşına gitti geldi. Şimdi hatta benim anladığı yüzümden acıktığımı sen diyor ki bana hadi diyor mutfağa git. Bir şeyler hazırla. Zaten bilmiyordu bunu yapacağımı. Kıymamı çıkartmıştım ben. Bugünden belli benim benim yani. Göksu'ya da yazdım hatta. Sonra Göksu'yla da konuştuk telefonda. Öyle arkadaşlar. Şimdi mutfağa tekrardan yine geçtim. Temizledim buralarımı, düzelttim. Şimdi hemen kıymamı kavurmakla yemeğimi yapmaya başlamak istiyorum. Derdi girizgah eyledi. Airfryer'lerimi, patateslerimi birazcık geç attım arkadaşlar. Herhalde biz döneri önce yiyeceğiz. Daha sonra patatesler olacak. Çünkü ben bekleyemeyeceğim ikisini aynı anda yemek için. Kıymamı güzelce kavurdum. Çok da çabuk oluyor. Ben unutmuşum ya bu kadar çabuk olabileceğini. O yüzden patateslerimi daha önceden atamadım yani. Aklımdan tamamen çıkmış. Gerçi çabuk olur ama hani bundan daha önce olmaz. Şimdi tuzumu ilave edeyim birazcık böyle. Üzerine ketçap mayonez de sıkacağım bu arada.
Bu şekilde yapmıştı Göksular. Şöyle birazcık karabiber katayım. Onun dışında şöyle şu karışık baharatım var diye biraz da bundan ilave edeyim. Hepsinden gelsin. Kimyon da çok yakışıyor kıymaya. Böyle bundan atayım. Bence başka bir şeye gerek olmaz dedim. Güzelce kavuralım. Hem çok basit hem de güzel bir yemek olacak bugün. Sağ olsun Göksu bugün beni ne yapayım derdinden kurtarmış oldu. Şöyle bir tane domates yıkadım. Kabuklarını soydum. Bundan koyacağım arkadaşlar. Şöyle ay şeklinde yapayım. Soğan çıkarttım. Soğanımı da soydum, yıkadım. Domates aslında arkadaşlar Göksular böyle şey de koymuşlardı. Maydanoz da koymuşlardı ama Samet maydanoz sanırım pek yemez dönerin içinde. O yüzden maydanoz çıkartmadım. Maydanozum var aslında ama pek sevmiyor maydanozu ya. O yüzden ben de dedim doğramayayım. Sadece soğanlı ve domatesli olsun istedim böyle. Şunu da şöyle küçük küçük doğrayacağım. Ben zaten az soğanlı yerim ama Samet bayağı soğanlı sever. Tahtada kesemiyorum ben. Elimde daha rahat kesiyorum. Daha ince kesiyorum. Bu kadar yarım soğan yeter bence. Bu da kalsın. Şimdi ekmek aralarımı hazırlamaya başlayayım. Yine yiyemiyorum arkadaşlar. Beni biliyorsunuz işte meyveleri çıkartıyorum. Meyve yiyemiyorum. Şöyle ikiye böldüm. Bu ek, bu Samet <laughs> Ay, konuşamıyorum açlıktan. <laughs> Bu Samet'in, bu benim. Acıkınca ben asla ben değilim. Tabii ekmek de çok taze olduğu için kesmesi de biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir de buna benim açlığım eklenince asla düzgün kesemiyorum. Neyse bugün de sunumsuz oluversin. <laughs> Karnımız doysun yeter. Buyurun. Kokoreççi Ayşe Usta. Hiç de yakışmadı. Ve biraz yağından da katacağım. Yağı da lezzetli çünkü. Gözüme az gibi gelmişti ama bence gayet de doyurucu olacak arkadaşlar. Bu arada bundan bir önceki paylaşmış olduğum videoda bir bardak paylaşmıştım. Herkes seferber olmuş ya. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. İnşallah her bir elden bardak herhalde bulunacak gibi görünüyor. Yani çoğu kişi şu anda benim için BİM'e gidip o bardağı arıyorlar. Instagram hesabından da paylaştım bu arada. Instagram'dan beni takip etmeyenleriniz varsa oraya da beklerim. Samay Cancar olarak. Bardak ki ilk kim gönderirse ona ödül var. Bardağı bana kim bulup gönderirse evet ona ödül göndereceğim. Sürpriz bir şey göndereceğim. Bir hediye yollayacağım.
Şöyle Samet'e bol soğanlı. Ben kendime de böyle birazcık koyacağım. Fazla çok soğan yemiyorum ama yine de koyayım. Samet bol soğanlı sever. Böyle hazırladım. Patatesler de olmak üzeredir herhalde. Dönerlerim bu şekilde arkadaşlar. Evet, patateslerim de yetişti. Çok sevindim. Bunlar da çabucak oldular. Şimdi bize afiyet olsun.
Ne yaptın aşk aşk?
Gel bak bakalım ne yapmışım. Beğenecek misin bakalım.
Hmm, ekmek arası mı yaptın?
Döner.
Bu ne, patates mi?
Evet. Aşkım sanki ilk defa patates.
Bunlar küçücük. Hayır, küçücükmüş ya.
Böyleymiş işte paketten.
Ya ucuzdu ya.
Paketten.
Ama güzel.
Evet. Güzel mi? Beğendin mi?
Hı? Güzel.
Ne yapmışım aşkım sana?
Hı?
Ne yapmışım?
Bu ne şimdi? Ne var içinde?
<laughs> Döner.
Döner mi yaptın be evde?
Evet.
Hı, helal olsun. Başlıyorum.
<laughs> Başla, afiyet olsun. Beğendin mi?
Güzel.
Bir de yanında da gazoz varmış. Ama bak yağları akıyor kenardan, dikkatli ye.
Evet, akmış biraz soğuk şeye.
Hmm. Yere dökülmedikten sonra problem yok.
Hmm. Güzel.
Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Yani bana bana da yiyebilirdik de. Değişik yapayım dedim böyle.
Hı.
Hmm. Ama peçetemiz yok. Biz yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Şimdi birazdan ben kuzenimle buluşacağım. Şöyle dün gece de ıslak kek yapmıştım. Kuzenim de tam bir ıslak kek canavarı, çok seviyor. O yüzden çok mutlu olacak şimdi. Ona birazcık böyle koyacağım. Şöyle benim bir tane kabım vardı. Ben böyle şeyleri atmıyorum. Saklıyorum. Böyle zamanlarda iyi oluyor. Hemen bunun içine şimdi birkaç dilim koyacağım. O da tadına baksın. Dün akşam yapmıştım. Çok güzel oldu. Böyle bayağı da çikolata soslu oldu. Bol çikolata soslu bir brownie yaptım. Ama sizlere çekemedim. Çok şipşak şekilde yaptım arkadaşlar. Dün gece böyle tatlı krizine girdim birdenbire. Bazen bana oluyor çünkü. Şöyle bakın. Karşı komşuma da götürmüştüm. Sevilay ablamı biliyorsunuz. Tabağı vardı bende. Ona da götürdüm.
Böyle kuzenimin de nasibi varmış vallahi, ona da hemen koyacağım. Bir de böyle bakın, bu sefer üçgen şekilde kestim. Hı, dağıtmayayım da. Böyle dilimlerimi de üçgen yapmıştım. Bir de ben de şu köşesini yemeye bayılıyoruz. Daha çok sos oluyor ya arkadaşlar. Hı, şöyle. Üzerine böyle Hindistan cevizi de koydum. Çok güzel oldu. Kuzenimle buluştuk.
Evet.
Sana yaptığım sürprizi nasıl buldun?
Direkt baş harfi B mi dedi?
Evet, direkt bildi arkadaşlar. Brownie olduğunu.
En sevdiğim tatlı.
En sevdiği tatlı vallahi ona nasip oldu.
Evet. Bir de onu Ayşe çok güzel yapıyor.
Ay afiyet olsun. Bu seferki farklı bir tarifle yaptım. Bu da bol soslu yani.
Ben yapamıyorum onu işte.
Yok, senin de çok güzel oluyor. Çok güzel tarifler yapıyorsun sen de.
Birkaç tarif denedim. Onu ben yağını falan tutturamıyorum. Ama böyle beraber yapsak, fırsat olsa
Ay evet, bir gün beraber de yapalım. Hem, hem de video çekeriz.
çok iyi olur.
Şimdi biz geldik, Hilltown'a gireceğiz. Bir kahve içeceğiz burada birlikte. Birazcık dolaşacağız.
Peki böyle makyajsız yüzümüzün parlaması.
Evet, ben de öyle. <laughs> Baksana.
Makyaja gerek yok.
Makyaja gerek yok. Her halimizde güzeliz.
Aynen.
<laughs> Geçiyoruz şimdi arkadaşlar, bakalım. Hilltown'a geldik yine. Yağmurlu bir akşamda kuzenimle.
Sen seversin. Ben biliyorsun şu ıslaklık, şu yeri yeri <laughs> şu ıslaklık beni rahatsız ediyor şu an.
Evet. Hatta yağmur yağar. Ben de bu ıslaklıktan aşırı mutlu oluyorum.
Neden ayakkabılarım ıslanıyor?
Bakar mısın, arkamızda böyle sonbahar yaprakları. Benim mutluluğum işte bu yani.
Aslında böyle güzel bir koku, temiz bir hava var ama
Evet, çok fresh bir hava var böyle. Sana sevdireceğim yağmuru. Yağmur yağınca bana mesaj atıyor. Diyor ki senin havan geldi.
saçlarım ıslanıyor.
Islanmaz ıslanmaz, güzel.
Bak ördüm saçlarımı.
<laughs> Keşke.
Bumerang gibi tak tak.
Ay arkadaşlar, krize girdik kuzenle ya. Bakın şimdi şu sularda böyle balıklar var. Balıkların içinde de böyle bozuk para atmışlar. Bak hatta şurada gözüküyor. <laughs> Biz de böyle tam kuzenimle konuşurken arkadan evet <laughs> tak diye bir ses geldi.
Niye para atıyorlar ki dedi.
<laughs> Samet böyle <laughs> bu kadar hızlı bir dilek. İnşallah bu kadar kabul olur. Çabuk kabul olur.
İnşallah. İnşallah.
Tak diye bir ses geldi. Parayı attı. <laughs> Komedi.
Bir de başka bir yerden geldi sandım.
Aynen ya. Çok komik değil miydi ama?
Çok sert attı.
<laughs> Ne diledi? Peki o kadar hızlı bir dilek.
Ee, direkt söylenmez canım.
Söylenmez ama o zaman kabul olmaz.
Diledim ve direkt attım yani.
Dillendirilirse kabul olmaz bence.
Aynen, bence de doğru ama çok güldük.
İki ne yapayım ya?
Ama ben sana sonra söyler, sana söyler.
Bilmiyorum. Gerçi ben onu ne istedim, her şeyi biliyorum da.
Tahmin etmişsindir.
<laughs> Tahmin ettim.
Ne oldu?
Bir şey düşürdüm sandım.
Kaydın mı?
Yok yok bir şey düşürdüm sandım.
Ha, senin dediğin şey orada var.
Şimdi girdik bakalım ya bizim hani beğendiğimiz şu mu acaba? Ben en basit modelini mesela.
Ee, şu Fatma'da var galiba.
Ha evet.
Sütü buradan köpürtüyor.
Süt köpürtücü.
Şu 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 şu. Ev tipi olanı.
Ha evet, benim de beğendiğim bu ama fiyatı ne olmuş böyle?
Aynen.
H and M Home'a girdik arkadaşlar. Şöyle şunları gördük ilk girişte, çok hoşumuza gitti. Bakar mısınız ama sanırım böyle ikili fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira.
Ne onlar aşkım?
Aşkım herhalde böyle yağlık gibi bir şey,
Zeytinyağı, sirke falan mı?
İşte sana fincan buldum.
yağdanlık gibi bir şey.
Çok kahve sever olduğun için.
Ay evet değil mi? Tam bu anca yeter değil mi bana bu fincan?
Evet, bu kaçlık?
Bu kaçlık valla bayağı double, double'ın double'ı.
Sen bundan iki tane içersin günde.
Aynen. Ay bir de şunlar çok tatlıymış ya.
Tereyağı
Tereyağlık. Altı böyle ahşap. Ay bunlar şey oluyormuş.
yüzde yüz cammış.
Akasya olarak geçiyormuş bunlar.
Bu ne koyacaksın ki bunda?
Bu tereyağlık herhalde.
Tamam da nasıl duracak elime?
Tabii canım çok ağır ya. Aynen.
Galiba kullanışlı değil.
Mesela şunlar falan çok tatlı ama. Ne buldun aşkım? Sepet mi buldun?
Organik falan yazıyor üstünde.
Çok güzel. Bu ne için acaba böyle bilmiyorum.
Ne, ne koyacaksın ki bunun içine?
Mesela istediğini koy. Yağlık koy.
Ama şey çok kaliteli ya şöyle.
Çok tatlı. Evet. Şöyle tepsileri de var.
Malzemesi.
Çok güzel duruyor. Oo, altın yaldızlı şeylere biliyorsun bu sene böyle takmış bulunuyorum.
Evet. Zaten altın dondurma seviyorum.
Şunlar da çay bardakları da böyle. Ama işte makineye atma sıkıntısı var. Makineye atma sıkıntısı olmasa güzel. Şöyle goldlar var. Bunlar aşkım ne diye sormadan söyleyeyim.
Toka.
Hayır, peçetelik.
Peçete.
Ya.
Peçetelere takmak için.
Hiç.
Göksu buraya gelsin, gelmelisin. Göksu'nun ilgi alanı şu an. Çeyiz yapıyor arkadaşım.
Ahşap mı?
Evet.
Öyle mi?
Ahşap ve akasya olarak geçiyormuş bu da.
Ama bak şu çerezlikler çok iyi değil mi?
Ay bu da çok güzel.
Ama iki yüz otuz dokuz lira yani şey mi?
Evet, bunlardan aldı o.
Bir tane fiyat öyle mi?
Hmm, büyük ihtimal öyledir. Yani çünkü biraz pahalı ya burada fiyatlar. Bunlar neymiş aşkım? Bir boyu daha büyüğü de var.
Vallahi bilmiyorum. O hadi belki şarap falan koymak içindir belki de. Bu ne için?
Evet. Bu ne için?
Bu da mı öyle acaba?
Herhalde yazıyor mu altında? Ben önlüğümü giyip mutfağa geçmek istiyorum. <laughs> Çok güzelmiş.
Eskiden annemlerin kaş, tahta kaşıklarını dedem yapardı.
Evet, hatırlıyorum.
Organik böyle direkt ağaçtan.
Değil mi?
Çok iyiydi.
Çok güzel ama.
Örüyorduk bunları.
Bunlar da çok tatlıymış. Ay bayıldım. Bir de bu sene şu mermer modası çok var. Hemen bana bir bardak su doldurur musun? <laughs> Bir de arkamı dönüyorum. Hemen şöyle. Yine şu sepetlerden aşırı kullanışlı. Bunlardan çok kullanıyorlar. İçine fincan koyarlar. İşte ekmek koyabilirsin. Yani nerede kullandığına bağlı. Banyoda bile kullanabiliyorlar. Bunları çok güzel. Bu da herhalde yumurta. Ay buna bayıldım ben ama ya. Çok güzelmiş değil mi? Dondurma gibi bir vazo. <laughs> Evet bu da var ya gerçek tüy ha sanki.
Dondurma şey.
Gerçek peluş.
Evet.
Değil mi? Bayağı bildiğin post yani.
Tamam da yasaktır sonuçta ya.
Aa, bilmiyorum ki. Bayağı da gerçekçi duruyor. Ay bu da çok güzel. Baksana. Bu da koyun postu.
Kesiyorum.
Bildiğin koyun postu. Şu vazoları çok beğeniyorum ya.
Hmm, güzel.
Çok güzel şeyler var ya. Çok beğendim vallahi. Çoktandır da buraya girmiyorduk. Bir de şöyle bir şey var. Ne yapıyorsun aşkım?
Bakınıyorum öyle. Değişik şeyler var.
Çok güzel bir ayna buldum.
Şu bacak gibi şeyler ne be? Vazo mu onlar?
<laughs> Bacak gibi. Evet, onlar vazo.
Ayakta olanlar.
Çok hoş değil mi? Bir de ne, ne gösterecektim?
Ya bakar mısın?
Ha evet, sevgili dostumuz. Çok tatlı.
Nasıl uyuyor?
O da buraya girmiş. Alışveriş yaparken uyuyakalmış. <laughs> Bu da yine baksana Kusi. Bu arada Kusi ne diye soranlar için şunu belirtelim, bizim <laughs> değişik terimlerimiz var böyle kuzenimle birbirimize kullandığımız.
Evet. Çok oldu ama sanki biz liseye falan gidiyorduk değil mi?
Çok oldu.
Çok eski.
Evet, aynen, ama çok seviyorum ben, bize özel olduğu için.
Evet.
Duymadım kimse de yani.
Kuzenim
Evet, Kusi diyoruz, Tusi diyoruz, Jusi var.
kısaltılmışı. Evet.
Hatta Jusi meyve sularının sahibi biziz. <laughs>
Tabii canım.
Şöyle fil de uğur getiriyormuş. Bak fili gördük ya bugün. İnşallah bir güzel bir uğur gelir bize.
İnşallah.
Samet de parayı tak diye attı nasıl olsa. <laughs>
Neyi?
Uğur getirecek diyorum.
Zürafaya bak.
Ve zürafa var. Kahve dünyasına geldik. Şundan kuzenim almış.
Çıtır feuilletenle aynen bu çok lezzetli.
Bu ne var içinde çıtır olarak? Ben almadım ondan, hiç denemedim.
Ee, nasıl söyleyeyim ya, çıtır parçaları var ama krep parçası olduğunu söylüyorlar.
Hmm.
Çok lezzetli. Bu da sade olanı.
Çok güzel. Bundan yemiştim sende. Bu sade olanından.
Mesela bunun son tüketim tarihinin genelde bir ay sonra da bir ay içinde tüketilmesi gerekiyor. Doğal olduğunu söylüyorlar ve inanılmaz lezzetli.
Aa, çok güzel. Evet. Ekmeğe sür kahvaltıdan sonra değil mi?
Bir iki üç tane bundan, iki üç tane de bundan yemişimdir.
Aa, evet, çok güzel.
Kilo e, almamın sebebi de bunlar zaten hep sevdiğim.
<laughs> Ya yok canım, iyisin. Valla bunlar güzelmiş arkadaşlar. Tavsiye ederiz.
Şu çıtırlı olanı tavsiye ederim. O kadar güzel ki.
Bundan yemedim. En yakın zaman deneyeceğim. Fiyatını da şöyle söyleyeyim sizlere.
Aynen.
yüz kırk liraymış. Samet'in elinde olan e, gofretler var. Onlar da çok lezzetli oluyor. Bim'de oluyor. Bu arada aklında bulunsun.
Öyle mi? Ben almadım hiç.
Çikolatalı gofret Antep fıstıklı oluyor.
Allah.
Aşkım bir gösterebilir miyim onlara?
Evet.
Şöyle.
Burada da şeymiş. E, bu sipariş ne olan sesleneceklermiş.
Sipariş no mu? Hmm, tamam. Bakın şöyle şunlardan aldık. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Ya kuzenim sağ olsun bana böyle bundan kendisi çok güzel dedi. Yani çok yiyormuş. Birkaç sefer oldu alıyormuş böyle. E, illa sana da alacağım diye tutturdu. Sağ olsun bana böyle çıtır feuilletinli fındık kreması aldı kahve dünyasından. Biz bayağıca oturduk orada. Kahvemizi içtik, çikolata yedik. Hatta onlar da burada bakın. Şöyle.
Bunları e, ikram olarak vermişler kahvenin yanında. Burada fişimiz. Çünkü hani tadı falan bozuk çıkmasın diye. Bir de bundan aldık. Bunun sütlü olanını yedik. Bitter olanını yemedik. Böyle yalnız bunu e, çok çok merak ediyorum. Kuzenim çok güzel olduğunu söyledi. Hani ikimizin damak zevki de aynıdır. Böyle çıtır çıtır feuilletinli <laughs> söyleyebilirim. Sonunda konuşamıyorum. Kesesine bereket ya. Çok mutlu oldum valla, sağ olsun. Ee, bana da bundan aldı. Hemen ben de kahvaltıda yiyeceğim bundan. Bir de e, o kadar çok tatlı krizine girdik ki kahveler de bayağı şekerli geldi bize. O yüzden dedim ki Samet'e şöyle fırına uğrayalım, bir şeyler alalım gelirken. Çünkü e, evde ekmek de kalmamıştı. O yüzden böyle bir tane açma aldık, bir tane gevrek aldık. Bir de böyle, bu da birazcık esmermiş ama bakalım. Sade bir açma aldık. Şimdi biz çünkü Samet'le bayağı bir otururuz yine. E, dizi izleriz. Walking Dead izliyoruz biliyorsunuz. O yüzden bunlardan atıştırırız otururken diye düşündüm. Böyle kuzenime buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Kocaman öpücüklerimi atıyorum. İkinci günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Aslında bugün sizlere Ikea'dan açılış yapmak isterdim. Ikea'ya gitmek istiyordum ama çıkamadık ya. Bugün böyle evde pinekleyip kaldık. Ama olsun, Samet de dinlenmiş oldu. Böyle uzun zamandır ihtiyacı vardı yani. Sürekli gezmek gezmek de artık nereye kadar. Akşam zaten dolaştık diye bugün de artık bir yere çıkmadık. Ben de şu an küçük tripodu takmayı unuttum yine, sizi şöyle minik tripoduma taktım. Ispanaklarım vardı buzlukta. Ay buzlukta diyorum, dolapta. Aşkım biz bu ıspanakları alalı da bayağı oldu ha, değil mi?
Nereden aldık onları? Pazardan aldık.
Biz nereden, nereden aldık biz bunları?
Pazardan almadık mı?
Yok onlar değil, onları yedik ya. Bunları şeyden aldık herhalde biz. Baştaş'tan mı almıştık? Vallahi ma- büyük market alışverişinde almıştık arkadaşlar.
Evet.
Hiçbir şey olmamış ya. Çok güzelmiş ıspanaklar.
İki hafta olmuş onlar.
İki hafta olmuş. Ben de şimdi BİM'e gittim geldim, yoğurt aldım. Dedim ıspanaksız yoğurtla gitmez. Böyle büyük bir bağmış yani bu. Bakın hepsini yapmam zaten ben bunun. Yarısını da buzluğa atarım. Yani yarısı yeter çünkü yanına illa biz makarna falan bir şey yapıyoruz. E, dün dedim kıyma yedik, döner yedik. Yani kıymalı bir şeyler yedik. O yüzden bugün de sebze yiyelim istedim. Yumurtalı güzel oluyor bu. Ee, yine Nurdan yengemin tarifiyle yapıyorum ben bunu arkadaşlar. Çocukluğumda böyle yengem bunu yapardı, beni çağırırdı. Ispanağı beni sevdiren e, Nurdan yengem yani. E, buradan da tekrardan söylemiş olayım onu. Şimdi ıspanaklarımı güzelce yıkadım. Ben tabii hani bunu sirkeli suda bayağı beklettim. E, birkaç saattir beklettim. Şimdi de doğradım, yıkadım güzelce doğradım.
Ee, artık yavaş yavaş yaparım yemeğimi ya. Yanında da bir makarna yaparım. Ondan sonra akşam yemeğimiz böyle bugün. Biz yemeklerimizi yedik ve size gösteremedim ıspanakların son halini arkadaşlar. Ondan sonra Kipa'ya gittik. Peynir eksikti evde. Peynir almak için gittik. Şöyle Teddy'ye uğradık ve bunlardan bulduk. Kokusu o kadar güzel ki Teddy'den aldım bunları arkadaşlar. Dolap içinde kullanmak için aldım. Bir tanesini Samet'in tarafına asacağım. Bir tanesini de benim tarafıma asacağım. Hatta kokusu çok baskın olursa bir tanesini giriş kapısının üstüne asmayı da düşünebilirim. Çok güzel kokuyor. yirmi lira fiyatı vardı. Sizlere de böyle göstermek istedim. Şuradan da kokluyorsunuz. Ya şu an kokluyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Sanırım bu bahar tazeliğiymiş arkadaşlar. Yani şöyle yeşil olandan alırsanız yakınınızda bir Teddy varsa. Bakın böyle dolaplara da asmak için zaten görselle koymuşlar. altmış gün etkili kalıcı ferahlık olduğunu vaat ediyor. Ben de şimdi bunları direktman asacağım. Ee, yani keşke daha çok alsaymışım dedim. Çünkü fiyatları çok uygundu. Şu diğer keselerden artık fazla bulunmuyor. Onlar daha zararlıymış sanırım. O yüzden şimdi bundan bulmuşken böyle iki tane aldım. Ee, hemen deneyeceğim bunları arkadaşlar. Ben de birazdan ütü yapacağım. Bayağı bir ütülerim iyice birikti. Tişörtler falan da var. Gömlekler var ütülemem gereken. Bakın nasıl dinliyor buradan bakın. Çok uslu bir kuşmuş gibi. O kadar çok şımarıyor ki normalde. Dün akşam da kafesini temizlerken böyle şuralarını birazcık yamuk takmışım. Çıktı kafes. Bayağı zorlandım. Yuvarlak kafes güzel ama almayı düşünenleriniz varsa temizlemesi çok zor oluyor arkadaşlar. Ciklet'in de <laughs> şu an uykusu gelmiş. Öyle arkadaşlar, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Bu arada İzmir'de hava artık buz gibi oldu ya. Bugün o kadar çok üşüdüm ki dondum yani. Çok soğuk bir hava var. Ama klima iyice anca ısıttı artık. Öyle. Bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi gideyim bunları asayım dolabıma. Ben uzun zamandır ütüye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler sıkılmayın diye hepsini çekmiyorum tek tek ama inanır mısınız bir sürü ütü yaptım şimdiye kadar. Şuraya sandalyenin oraya koyuyorum. Ay Allah'ım, yazın hani böyle artık şu havalar bir türlü soğumuyordu ya. Sürekli giymişiz giymişiz, e, yıkamışım onları, tişörtler, gömlekler hepsi birikmiş. Beyaz çoğunlukta zaten. Gömleklerimin çoğu. Ben de geçen gün diyorum ya işte gömlek arıyorum, gömlek bulamıyorum. Kazakların içine de ben seviyorum böyle gömlek yakası gözükmesini. Bir de mesela böyle düz tişörtler de iyi oluyor. Hani bazı sivitlerin altından falan güzel oluyor. O yüzden bitmedi arkadaşlar ütüm. Saat de on ikiye geldi neredeyse. Bir yandan da hani bu hemen bitirip ütülerimi daha videomu editleyeceğim. Bir de mutfağım da duruyor. Mutfak toplanacak. Çok işim var.
Bakalım nasip inşallah yarına videomuz yetişmiş olur. Devam ediyorum ben şimdi hızlıca. Bir de bakın şu bu tişörtü çok sevmiştim yazın. Birçok kez giydim. Hiçbir şey de olmadı. Maviden almıştım. Ya arkadaşlar şimdi Kipa'ya gittiğimizde şunun e, yine miyav yazılı böyle sivitleri çıkmış. Allah'ım aşık oldum. Dedim ki almam lazım ama çok da pahalı ya. Vallahi ne kadardı ya? beş yüz altmış yedi miydi yoksa yedi yüz altmış yedi miydi? Öyle bir şeydi. Ama çok güzel. Ben Mavi'nin ürünlerinden çok çok memnunum yani. Tişört, bu tişört mesela hani çok giydim yazın. Birçok kez yıkadım, birçok kez giydim. Hiçbir şey olmadı. O yüzden bunun sivitinden de mutlaka almak istiyorum. Bir de kırmızı bir sivit istiyorum. Onlar gözümde kaldı. <laughs> Maviye girmişken onlara da bakmış oldum bu akşam. Bayağı bir gözüm onlarda kalmadı değil yani. Evet, ben ütülerimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hepsini oraya yığdım. Ee, ondan sonra birazdan askılayacağım hepsini ama çok yoruldum şimdi. Artık burada sizlere veda vakti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogta yeniden görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bay bay. Evet, çiklet.